Altın otunun yedi şaşırtıcı faydası. Doğanın altın hazinesi. Altın otu halk arasında ölmez çiçek olarak bilinen şifa dolu mucizevi bir bitkidir. Antik çağlardan bu yana kullanılan altın otu sindirimi kolaylaştırır, safra ve karaciğer sağlığını destekler, ödem atmaya yardımcı olur. Aynı zamanda güçlü antioksidan etkisiyle bağışıklığı güçlendirir, cilt sağlığını korur ve damar sistemine katkı sağlar. Bu videoda altın otunun yedi önemli faydasını ve nasıl tüketilmesi gerektiğini detaylı şekilde öğrenebilirsiniz. Ancak unutmayın, aşırı tüketim tansiyonunu düşürebilir. Hamileler, emziren anneler ve kronik rahatsızlığı olan kişiler mutlaka doktora danışmalıdır. Doğanın sunduğu bu altın değerindeki bitkiyi yakından tanımak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Peki altın otu hangi faydalarıyla öne çıkar? İşte başlıca etkileri. Sindirim dostudur, mideyi rahatlatır, hazmı kolaylaştırır ve şişkinliği azaltır. Karaciğer ve safra sağlığını destekler. Safra akışını düzenleyerek karaciğerin temizlenmesine yardımcı olur. İdrar söktürücü etki gösterir. Vücuttaki fazla sıvının atılmasını kolaylaştırarak ödemi azaltır. Kalp ve damar sağlığına destek olur. Kan dolaşımını düzenlemeye yardımcıdır. Cilt sağlığını korur. Antiseptik özelliği sayesinde küçük yaraların ve cilt tahrişlerinin iyileşmesini hızlandırır. Doğal antioksidandır. Serbest radikallere karşı vücudu korur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kolesterol ve tansiyona olumlu etkiler sağlar. Düzenli kullanımda damar sağlığını destekleyici özellikler gösterir. Altın otunun en yaygın kullanım şekli çaydır. Bir tutam kurutulmuş altın otu kaynar suya eklenerek beş ila on dakika demlenir. Hafif acımsı bir tadı vardır. İsteyenler bal ile tatlandırarak tüketebilir. Dikkat edilmesi gerekenler: aşırı tüketim tansiyon düşüklüğüne yol açabilir. Hamileler, emziren anneler ve kronik rahatsızlığı olan kişiler kullanmadan önce mutlaka doktora danışmalıdır. Sonuç olarak altın otu sadece adıyla değil sağlığa kattığı faydalarıyla da gerçek bir şifa hazinesidir. Doğanın bu mucizevi armağanını bilinçli bir şekilde tüketmek hem bedeni hem de ruhu destekler. Videomuzun sonuna geldik. Sağlıklı ve keyifli günler dilerim. Hafta sonunun bu güzel gününde doğanın sunduğu şifalardan faydalanmayı unutmayın. Sağlık ve huzur dolu bir cumartesi olsun.